Evet arkadaşlar, burası da Doğubayazıt Kaçakçılar Çarşısı. Öyle mi? Dyson'lar 5000. Öbürleri de 10.000 miydi? Şunlar tam set. Şey de var. Makyaj malzemesi, parfümler, çaylar, saatler. Ama fiyatlar çok ucuz değil, değil mi?
Eskisi gibi değil.
Ha?
Eskisi gibi değil.
Evet. Yani şu saatler değil mi? 4000, 5000 uçuyor.
Vardır.
Şu hoparlörler 3000 lira mesela. Bu 4000. Bunlara ne demişti? 3000 mi? 4000 demişti değil mi? 4000 lira projektör, projeksiyonlar. Şu Dyson'lar felaket pahalı ama orijinal değil tabii ki.
El süpürgesi arabanın köşesini şey yapmak için.
Şimdi yan tarafa geçiyoruz. Ney? Burası da diğer pasaj. Ne alır mıyım? Drone mu? Alırım. Nerede? Hayır bak burada da var seti. Burada da seti var. Gen 5 bunu herhalde küçültmüşler ha.
9 var, 7500 var.
9 olanlar 2 yıl garantili değil mi?
Garanti vermiyor, hiç kimse garanti vermez.
O şeylere
Veren kişiler de garanti vermez. Öyle diyorsan
şu bu sete 9,5 mu 10 dedi, 2 yıl garantili dedi.
Öyle yapıyor ki bir malı şey yapıyor, bir yerine satma şey yapıyor.
<laughs>
Burası pasaj.
Hiçbir şeyin garantisi yok.
Anladım.
Burası Polikent'in.
Dubai'den mi gelir yoksa Dubai'den mi gelir?
Nasıl? Dubai'den geliyor. Dubai'si var, Çin'i var, Irak'ı var.
Ya şey yokmuş. Garanti yokmuş. Az önce bize garantili dedi arkadaş. Demek ki bak ne öğrendik. Dyson'ların garantisi aslında yokmuş. Onların 2 yıl garanti diyorlar ama. Değil mi? Pasaj şöyle bir yer. Her yerde.